Şimdi bugün arkadaşlar Brimstone özel bir koleksiyon tasarlıyoruz. Amacımız bomboş bir koleksiyonu sadece Brimstone'a yakışabilecek en iyi skinleri çevirmek olacak. Aşırı heyecanlıyım, çok istiyordunuz Brimstone'u. Ayrıca bir şanslı arkadaşımıza bayonetli hesabı hediye etmek istiyorum. İlk olarak şöyle bir klasikten başlayalım. Bakalım Brimstone'umuza, komutanımıza hangi klasiği yakıştırabiliriz arkadaşlar. Tabii ki de asil klasiğin, geliyorum hemen buradan turuncu rengini. Zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar Brimstone'un rengi tamamen turuncudan oluşuyor. Yani burada bir sürü klasik var ama bunların hiçbirini kullanmadım. Asili kullandım çünkü asil... Bakalım bakalım Shorty'den acaba standart Shorty mi kullansak? Olmaz tamam. Brimstone'um, Ahmet Kayam, komutanım, canım benim, ne yapıyorsun? Geliyorum ve bugün de arkadaşlar hızlı bir ölümcül Shorty'yi kullanıyorum ve Brimstone'a inanılmaz yakışacağını düşünüyorum. Aslında 13 Shorty'yi kullanabiliriz ama hiçbir turuncu rengi yok arkadaşlar. Bu renk asla uymaz. Bu renk hiç uymaz canım benim. Yani bunun mesela Brimstone'la ne kadar bir alakası olabilir?
Uyan yeğen, alarm çalıyor.
<laughs> Frenzy'ye geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. İki arkadaşımıza Ejder'in Buyruğu koleksiyonunu hediye ediyorum. Tamamen set dahil olmak üzere katılmayı unutmayın mutlaka. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Acaba Brimstone'a burada ne yakıştırabiliriz? Aslında bu olabilir arkadaşlar. Özel kuvvet. Asil Frenzy aslında olabilir. Şu rengini kullanırsak bence Brimstone'a gayet iyi yakışabilir arkadaşlar. Ateş püsküren Frenzy hayatta olmaz. Ebrulu Frenzy hiç olmaz. Şöyle bir gezelim bakalım Frenzy'lerimizi. Başka da herhalde Brimstone dedeme yakışabilecek bir Frenzy yok. O yüzden geliyorum Asil'i kullanıyorum. Ve şimdi sizlere skin işler alabileceğiniz süper bir yer göstermek istiyorum. Başta Valorant kategorisi olmak üzere istediğiniz skin ürünler ve mail ürünler bulunmakta ve en önemlisi ise arkadaşlar aldığınız ürünlerin ışık hızında teslim edilmesi. Ayrıca skin çıkma olasılığı yüksek olan kasaları açmak da çok eğlenceli. Ayrıca bununla beraber site içinde işinize yarayabilecek birbirinden farklı ürünler de bulunmakta. Bir göz gezdirmeyi unutmayın. 21 tane ghost skinimiz var. Hay maşallah. Nereden geliyor bu bolluk bilmiyorum. Olmaz, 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 olmaz. Ben kararımı verdim arkadaşlar. Afet Ghost'un tabii ki de turuncu rengi nasıl yakışırdı? Bence mükemmel olurdu. O yüzden şu an videoyu beğenmeyi unutmayın, sizden ricam. Aslında diyorum ki Yağmacı Şerif'in buradan gelip kırmızı rengini kullansak, yok vazgeçtim. Turuncu yapıyoruz. Evet olabilir, tam Brimstone andırıyor. Arcane Şerif'te olur aslında ama arkadaşlar birazcık böyle absürt kaçıyor. Çok fazla renk tonları var. Yani ben istiyorum ki turuncu bir koleksiyon olsun. Bunun için de VP yetmez. VP ise bile Radiant yetmez. Nasıl olacak?
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.
Gezdim dolaştım, bir tane bile skin bulamadım ve çok övmüş olduğum, tabii ki de kötü bir anlamda övmüş olduğum Arcane Şerif'i kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Ve şu anda Brimstone özel koleksiyonumuzda eko silahların hepsini A'dan Z'ye kadar tamamladık. Koleksiyonun son halini inanın ben de sizler gibi çok merak ediyorum ve direkt Stinger'a geliyorum. Şimdi Stinger'da toplamda 14 tane Stinger skinimiz var. Gekko koleksiyonu yapmıyoruz canım. Neon koleksiyonu yapmıyoruz. Seni yapmıyoruz, geçiyoruz. Bence ahşap Stinger'ı kullanabiliriz. Brimstone'un eski temalı olduğu için hoş olabilir. Kaplamayı kullandım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bulldog'da ahşap Bulldog'u da kullanacağım şu şekilde. Marshall'da ise Sihirpunk Marshall ve Seri Tetik Marshall arasında gidip geliyorum. Bence Seri Tetik'i kullanmamız daha iyi olur arkadaşlar. Brimstone 90'lı yıllarda doğduğu için, yok lan ne 90'lı pardon. Brimstone kaç doğumluydu canım benim? Google'da yazıyor mu?
Kimsin lan sen?
Maşallah maşallah. 16 tane Spectre'a Yitik var. Radiant krizi var. Özel harekat var. Aa, iyi olur aslında. Vazgeçtim ama. Arkadaşlar bence en uyumlu olabilecek hızlı ve ölümcül Spectre. Tam turuncu ve istemiş olduğumuz gibi. Acaba Guardian'de turuncu bir Guardian bulabilecek miyiz yoksa bulamayacak mıyız arkadaşlar? Gerçekten en zorlandığım kısımlardan bir tanesi olabilir. Bu olur mu? Hiç olmaz. Hiç olmaz. Hiç olmaz. Yani sarı bu. Arkadaşlar şimdilik ben özel harekat Guardian'ı kullanıyorum. En sonunda bunu değiştiririz eğer koleksiyona uyum sağlamazsa. Operatörde tabii ki hiç düşünmeden Deli Pop'un gelir bu rengini kullanırım. Niye kullanmayayım ki? Bucky'de ise adam akıllı bir tane turuncu Bucky olmadığı için arkadaşlar mecburen geliyorum turuncuya en yakın olanı kullanıyorum. Eski kap. Oğlum bunun burada gagası mı varmış bu baykuş lan?
Sen kimsin lan?
Hiç düşünmeden tabii ki de Ejder Josh'ın bu rengini kullanıyorum. Ama eminim koleksiyona mükemmel yakışacak. Ares'te ise altın kanat tercih ediyorum arkadaşlar. Odin'de tabii ki de geliyorum. Asil Odin'i kullanıyorum. Tıpkı Frenzy'de kullanmış olduğumuz gibi bu rengini özellikle. Eminim koleksiyonun son halini çok merak ediyorsunuzdur. Şu anda Vandal bıçaklı Phantom'lara geçtik. İnanılmaz bir şey oldu bence. Şimdi canım benim burada ne kullanabilir? Şuna bakalım. Seni çok kullandım. Oğlum. Aa! Kurşun asker Brimstone. Dedem ne yaparsın? <laughs> Ya canım benim ne kullanacağız ki buradan ya? Yani oluru var, gideri de var ama bundan başka da kullanabileceğimiz bir şey yok. Kaplamayı kullandım. 26 adet Vandal skinimiz var. Hemen geliyorum buradan sadece arkadaşlar yükseltilebilir Vandallara bakmak istiyoruz. Şu anda da 15 tane kaldı. Asil Vandal olur mu? Aslında şu rengi yok. Uyum sağlamaz. Bunu eliyoruz.
Ya.
Champions hiç olmaz. Champions 2023 hiç olmaz. Benim tercihim arkadaşlar, eminim sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Gaia Vandal'ın tabii ki de bu rengi Brimstone'a inanılmaz yakışıyor. Yani şu uğurlukla bile mükemmel yakıştı. Daha ne olsun. Tabii ki bu skinlerle de güzel bir rank maçı gireceğiz. Özellikle line-up atacağız. Yani line-up Brimstone'dan 35 bıçak. Maşallah. Her defasında ilk kez göre gibi şaşırıyorum. Acaba niye? <laughs> Alaşım bıçak. Şimdi burada sizin yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Siz olsanız benim yerimde hangi bıçak skinini kullanırdınız? Şu anda videoyu durdurun ve yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın.
Fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Karambit'i mi kullanırdın? Asil olarak tabii ki. Champions'ı mı kullanırdın? Deli Pop'u mu kullanırdın? Yoksa gelip buradan bir sürü bıçak var. Hangisini kullanırdın? Hissediyorum. Hissediyorum ve eminim doğru cevabı verdin. Sihirpunk Elektra bıçak. Çünkü arkadaşlar bayonet yakışmaz. Diğer bıçaklar da yakışmaz ama şu bıçağın şöyle bir turuncu rengi olsa açardım. Bunu hayatta kullanmam gerek yok. Koleksiyonun son halini göstermeden önce şurada bir Brimstone kartı bulmamız gerekiyor. Of, geliyor, geliyor ve gel. Dedem, her Champions'la bela attığım zaman yukarıdan senin gelmeni bekliyorum. Gönül isterdi arkadaşlar koleksiyonu tup turuncu yapmak ama gel gelelim şu an sağ taraftan görüyorsun bak. Oğlum uzamıyor ki oraya kadar. 21 VPN ve 70 radyanetim var. Yani ne yapabilirim? Bittik artık tamamen. Gidelim. Zula oynayalım. Var mısınız? Beraber gidelim. Şey yapalım. Klan kurarım orada. Hoş olur yani. Wolf Team. Kurtların aşkı. Şimdi oyuna giriş yaptım. İnanılmaz değişik geliyor arkadaşlar. Nereden baksanız hiç Brimstone bile oynamadım bu zamana kadar. Yani video dışında oynamışımdır ama çok nadir olmuştur o da. Hemen geliyorum şimdi. Afet kostümü alıyorum. Hemen gelelim buradan mor yarım. Line up! Uyuyakaldım. Dım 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 dım. Geliyor. Burada yakacağım onu.
Çekil önümden vurayım, tamam.
Yak onu ya, yak onu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ilk killimi aldım. Çok güzel bir başlangıç yaptım. Bir tane smoke'umu.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Line up.
Abi burada.
<coughs> Kankuş.
Yak onu abi. Bak arka geldi.
Uyuyakaldım. Güzel, ikinci killimi de alıyorum.
Orada abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar biraz sakinleşmemiz gerekiyor. Çok hızlı başladık galiba. O yüzden bir <laughs> benim aile gittiğimi düşünüyorlar.
Begüm.
O da orada. Ahmet Kaya!
İçinden ağla, içinden.
Oğlum yine kaç pingim arkadaşlar, TR sunucusunda 90 pingle oynuyorum. Abi sen köpek arayacak.
Abi köpek.
Orada bir tane bela atsam bence 10 numara 5 yıldız olurdu. Ama gel gelelim ki bahsettiğim gibi 91 pingle TR sunucusunda oynayan var mı? Yoktur bence. Tamam. Şöyle turuncu skinlerimizi bir de oyun içinde göstereyim arkadaşlar. Arjen Şerif bence Brimstone'a gayet iyi yakıştı. Afet Ghost'u zaten almıştık biliyorsunuz ve... Oğlum ne kadar tatlı lan uğurlu kari Brimstone uğurlu. Hemen şimdi şuraya bir tane smoke atıyorum. Bismillah. Başlayalım. Bugün size arkadaşlar birbirinden güzel inanılmaz line-up'ları da göstereceğim. Haberiniz olsun yani şimdiden. Bak geliyor.
Abi havandayım geliyor.
Line up. Bismillah. Geliyorum.
Abi bir burada bir burada.
Güzel. Sen bana mı kapatıyorsun? Bakalım bu Chamber nerede? Chamber canım neredesin? Chamber. Oğlum bu ne lan böyle? Bu hangi minima mıydı? <laughs> Çok tuhaf değil mi?
Mami abi baksana. Çok tuhaf, cidden çok tuhaf.
33-10 gibi aynı. Helal olsun. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Dizmemi istediğiniz hangi ajanların setleri var? Bugüne kadar Yoru'yu, Reyna'yı, Reis'i, Phoenix'i dizdik ve şimdi ise sıra Brimstone'a geldi. Sizler de muhakkak yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın hangi ajanı istemiş olduğunuzu. Şimdi canım benim ne yapıyor? Oo, yes be.
Abi sana
<laughs> Bak bu kim? Bak şimdi. Uyuyakaldım.
hediye vereyim.
Ver hadi bakın. Takıl neredesin?
Gel abi buraya bak. Bak bak bak.
Ver la buna. Al, istemiyorum canım. Hemen şimdi arkadaşlar C'mi atıyorum ve Ferrari pik geliyor. İkilimi aldım. Oğlum şok darda ben öleceğim. Yavaş atın şunları ya çocuklar. Yavaş Berat, sakin ol. Vallahi arkadaşlar base'de 2 kişi var.
Jett'le Gekko basaydı.
Nerede? Oğlum ne oluyor? Masum nerede?
Solunda.
Bizim base nerede canım?
Thank you.
Hele oğlum base. Hele oğlum dur. Arkadaşlar takımın komutanı ben olduğum için mesela şimdi oradakini ona... Şakasını gel buraya, tamam.
Komutan yap.
Heh, hemen bir tane smoke atıyorum. Brimstone nedir, nasıl oynamaz hemen göstereceğim abi. Oğlum bunun beyni açacak.
Tabii canım.
Ben gidiyorum line-up'a. İnanılmaz bir line-up'ım var arkadaşlar. Bakın bunu hiçbir yerde görmemişsinizdir. Gösteren varsa hile kullanıyordur. Özel oyunda yapmış, tamam mı? Geliyorsun buraya. Hazır mısınız canım? Geliyor line-up. Line-up geliyor, line-up.
Evet abi bekliyorum.
Atıyorum line-up'ı. Attım. Çözemez, tamam, ben de ben de.
At abi. Abi senin line-up'ın bir şey.
<laughs> Bak nasıl. Tam iş mimar olacak bir adam değil miyim? Deniz gibi yaptım bak line-up'ı, görüyor musunuz? Bir de geleyim şimdi şöyle Phantom'ımızla oynayalım. Yani güzel oldu bence bu dizmiş olduğumuz skinler. Guardian'ımız bu şekilde. Brimstone'un 70 beden ellerine gayet iyi uyum sağladı bence. Operatörümüz bu şekilde gayet iyi. Odin tabii ki de mükemmel oldu.
Abi ellerine.
Hello. Kimse yok. Bir bakım şöyle, tamam ben yine de. Vallahi benden bir geliyor. Şöyle bir line-up. Şöyle.
Arkadaşlar hemen sessizce şimdi. Bak. Bak bak, görüyor musun neler? <laughs> Baran çok güzel değil mi Brimstone'un uğur? Oğlum niye atıyorsun dedemin silahını? Alsana ihtiyarın silahını. Çok güzel değil mi uğurluk? Bu değil. Hadi Baran, Brimstone'un gücüne bu ele al. Geliyor. Güzel canım. Okunu atıyorsun. Görüşürüz.
Beyler karşıdaki Neon geçen maç geldi de adres adres yazsanıza.
Beyler karşıdaki Neon geçen maç geldi de ya adres ver yazsanıza.
Yazma, ban yiyor.
Arkadaşlar bu arada aklınızda bulursan karşı adres ver falan yazmayın, direkt ban yiyorsunuz oyundan. Hemen şimdi tekrardan Gaia Vandal'ımı aldım ve ilk elimi de alıyorum. Hemen altıma C'mi atıyorum arkadaşlar. Tıpkı bir entry gibi ama pink'ten oynayamıyorum. Smoke'ları hemen bir tane şuraya, bir tane şuraya. Girebileceğim, sen de koş. Oğlum lan kafası gözüküyor. Lan kafası gözüküyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar Jet orada bir tane şöyle basketbol sopası. Şimdi yanıyor o. O yanıyor, o yanıyor, o yanıyor. Sakin ol. Bununla oynamaktan sıkıldım. O yüzden bunu geri kime atsam acaba? Cypher'a mı atsam? Yetemez. Sen de var, sen de var canım. Cypher sana skin getirdim. Al, giyiyorsun.
Sayfa.
<laughs>
İsteniyor.
Yapma! Yapma!
Orospu çocuğu. Abi bu gay ya. Baksana.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Şu evet, kurbanın ağzına atabilir miyim line'a bari? Gel bakayım bir. Bismillah.
Baksana be abi. Baran.
Aa! Girmedi işine.
Aa valla.
Oğlum ne kadar çok pingim var. Ay maşallah, ay maşallah. Ne oluyor ya? Dur takip et beni. Evet, kafasına dans bebeğim de arkadaşlar. Geliyorum, bir tane smoke'umu şöyle vente atıyorum. O kadar pingim var ki bak oyun ısın. Vallahi Berat buraya attım. He! Şaka maka bir kenara arkadaşlar. Sormak istediğim bir şey var. Bak geçen videoda bu oldu. Konuşuyorum. Ya yemek veriyorlar ya FF veriyorlar. Şimdi konuşuyorum yine FF veriyorlar. Ben bıyıklarım yok. Şimdi hemen geldim bu maçta da arkadaşlar. Dedim bir asit frenzy kullanayım. Şimdi ilk olarak şu. Bak oyunu görüyor musun? Ben soldayım, beni pinkten buraya atıyor ama.
Sova hile kanka ya.
Aha. Yan. Yan. Yanıyor yanıyor. Bir canım var, öldü.
Baba.
Neon line-up var kanka.
Anana sor. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbında adam ol.
Oha! Oha!
Ne oluyor oğlum?
Aynısı kadar.
Kurtar beni Baran. Hemen şimdi geliyorum 91 pinkli arkadaşlar.
Yani
Oğlum ne oluyor lan?
Bu ne abi?
adam kafamıza uçtu.
<laughs> İlk elimi aldım. Sage öyle Garfield. Arkadaşlar takıma bir yana geldi. Sabahtan beri neler neler söylüyor bir bilsem.
Ölmem lazım. Ölmem lazım. Ölmem. Dur dur vurmayın vurma vurmayın. Aynısı.
Ve güzel bir şekilde burayı elde alıyoruz.
Oh.
Oğlum ne oldu lan Reyne? Aa maskeye bak. Haydi bakalım Arken Şerif. Bana güzel bir bela attırmanı istiyorum. Yansınlar. Sıkıntı yok. Yanın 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 yanın. Al Baran, vur hepsini. Baran. Bir canım kaldı. Yine ben öldüm arkadaşlar. Ne anladım bu olaydan? Bir tane şuraya one way smoke at. Vallahi bile bile yapmıyorum bak gerçekten. Bir canlı ele alırsam aranızdan 3 kişiye 1850 VP yorumlardan anlık olarak.
Neyse vurursam.
Güzel. Oğlum benim son elleri ne kadar büyük ekranı kapatıyor ya. Arkadaşlar biraz zor. Tükürseler öleceğim. Ama Garfield'şim.
Anlık ya.
Ama şu... Oğlum adam arkanda Arif, görmüyor musun? <laughs> İzle araba.
Abi bu line-up'ı nereden buldun ya?
Bak bekle.
Gelmiş.
Çok fazla kiralamasak da karşı takım FF vermiş olsa da bence çok eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Ve kullanmış olduğumuz skinler de aynı şekilde. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.